Arkadaşlar.
Ya niye konuşuyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kankamı şakalayacağız. Hadi bakalım. Diyelim ki
Çevrim içi için.
susar mısın? Emoji koyayım ya. Koysam mı bilmedim. Bilemedim işte. Koymayayım bence. Ve bakalım ne yazacak. Bir dakika.
Bence hiç yazacağı benzemiyor. Çevrim içi de kalıyor.
Şarkının devamını unuttum. Bir dakika. İki dakika. Evet arkadaşlar, baktım.
Çevrim içi de kaldı. Telefon mu bozuldu bizim ne?
Sus bir ya. Ana kankam çevrim gitti ya. Çevrim dışı oldu şu an. Mesajlarımı görmez. Kankam çevrim içi olsun, geliyorum. Evet arkadaşlar, döndü. Artık. <laughs>
Al, al, uç, al iç.
Emir gitti. Üç nokta.
Al iç ya, al iç ya.
Bir dakika. Ne yazacaktım? İki dakika unuttum arkadaşlar ya.
Al.
Her şey bitti ve şey yapalım. Kırık kalp. <laughs>
Arkadaşlar bir de oraya giderse ben bu şarkıyı ezberleteceğim ve geleceğim. Yoksa da oraya girdi.
Lan nasıl kalp koyuyorsun lan? Bir dakika arkadaşlar. Sinirlendim. Acayip sinirlendim. Her şey bitti diyorum. Kalp koyuyor. Kanka küsmemizi mi istiyorsun ya? Videodaydım.
Bence o da seni şakalıyor.
<laughs> Allah'ım ya. Harbi beni şakalamış. Hem şaka yap.
Video içinde video şaka.
Aa, ne yapıyorsun? Arkadaşlar bay bay, kapatıyorum. Öpüyorum hepinizi.